İyi akşamlar. Teknik on dört Kadircan ben. Ee, yine bir Siemens su sebili soğutmuyor arızasıyla geldi. Şimdi cihazımıza daha önceden bir servis gitmiş. Isı sensöründe arıza var denmiş. Ee, müşterimiz de tabii ikna olmadığı için bize ulaştı. Dedi ki böyle böyle cihazımla ilgili bir sorunum var. Cihazım soğutmuyor dedi. Yaptığımız testlerde cihazın ısı sensörüyle alakası olmadığını gördük. Bir de şöyle bir durum var. Bu cihazda ısı sensörü yok. Sadece ılık soğuk bir su sebili. Biraz işlemlerden geçtikten sonra arızanın şu noktadan kaynaklandığını gördük. Bakın şurası bakır bölüm. Bunun üstü de tam şu bağlantı noktası alüminyum. Bu iki nokta belli bir zaman sonra genleşmeden dolayı çatlama yapıyor. Şuradan gaz kaçağı başlıyor. Buranın onarımı maalesef yok. Ee, çıkan kazan burada. Şu şekilde göstereceğim. Bakın şu elimle tuttuğum yer biraz parmağımın kenarında. Şurası biraz yağlı. Gördüğünüz gibi gaz o göstermiş olduğum yani şu bölümden tam olarak şuradan kaçırmış. Ee, haliyle cihazda gaz kalmayınca cihaz sürekli çalışmaya başlamış. E tabi bu halde sisteme de yağ basıyor. Bütün rutin bakımlarını yaptık. Ee, yağ temizliğini, kanal temizliğini vesaire. Sonra şu gördüğünüz kazanı değiştirdik. Kazanımızın montajını yaptıktan sonra tekrar gaz şarjını sağladık. Şu anda kaçak kontrollerini yapıyoruz. Ee, soğutma aralığını test ediyorum. Termostatlama zamanını test ediyorum. Bunlar bittikten sonra cihazımız tekrar eskisi gibi kullanılabilir hale gelecek. Ee, ilk önce motordan şüphelenmiştik ama e, işte dediğim gibi o yağ sızma vesaire bilmem ne kısımlarını görünce artık arızanın buradan olduğuna kanaat getirdik. E, arızamız tam şu gördüğünüz bağlantı noktasından, yani bakır boruyla alüminyum borunun birleşim yerinden kaçıyor. E, bu tarz bir arızayla karşılaşırsanız e, bu noktaları da bir kontrol etmenizde fayda var. Onun haricinde başka bir işlem de zaten cihaza yapılmadı. Testlerinden sonra toparlayacağız. E, müşterimize teslim edeceğiz. Videoları çok uzun tutmuyorum. E, zaten konunun direkt ne olduğunu gösteriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızın takıldığı bir şey olursa bize telefonla ulaşabilir, bilgi alabilirsiniz. Teşekkür ederim.